Merhaba arkadaşlar. Emekli maaşlarının sekiz bin beş yüz T L'ye çıkartılması ile alakalı ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi emekli maaşlarının, e, biliyorsunuz ki sekiz bin beş yüz, en düşük sekiz bin beş yüz olma ihtimali de var. E, onu da söyleyelim ki birçok kişi aslında bunu gündeme getirmeye devam ediyor. Emekli maaşları sekiz bin beş yüz olsun, e, işte emekli maaşları şu kadar olsun filan diye, e, tabii ki birçok kişi, uzman da bunu, e, tabii ki gündeme getiriyor. Gerek intibak yasası ile alakalı da yeni açıklamalar geliyor. Ama genel olarak aslında bakmamız gereken bir durum varsa emekli maaşlarına güzel bir zam yine bekleniyor. Ama bazı uzmanlar da emekli maaşları için zam Temmuz ayına kadar gelmez diyor. Yani zamlar bu şekilde kalır. Ee, bunun üzerine bir zam gelmez diyor. Ama tabii ki durumun ve sonucun ne olacağını bilemeyiz. sekiz bin beş yüz T L olur mu emekli maaşları en düşük emekli maaşı aylığı? Evet, olabilir, onu söyleyelim. Yani bununla alakalı bir karar alınıp evet sekiz bin beş yüz T L en düşük emekli maaşı olabilir ki bununla birlikte, e, bunun yanında da yine birkaç, e, artış daha olabilir, e, bazı emeklilerimiz açısından ki ayrıntılarda zaten geldikçe aktarmış olacağız. Sizlerin de düşüncelerini tabii ki bu süreçte, e, soralım. E, sizler ne düşünüyorsunuz? Bununla alakalı da düşüncelerinizi yine yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. E, s-, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.